Merhaba millet. Türk Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konu haberi Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda ile ilgili. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Benim için gerçekten çok şey ifade ediyor. Teşekkür ederiz ve devam edelim. Cemre Arda, bu aralar sadece oyunculuk kariyeriyle değil, özel hayatında da medyanın ilgisini çeken bazı olaylarla ilgi odağı oldu. Son zamanlarda, aktrisin bir gece dışarıda biraz çekingen göründüğü bir olay yaşadığı ve bunun kocasının onu almaya gelmesine neden olduğu bildirildi. Olayın ayrıntıları sosyal medyada ve magazin basınında geniş çapta tartışıldı. Cemre Arda'nın arkadaşlarıyla popüler bir gece kulübünde keyifli bir akşam geçirdiği bildirildi. Gecenin ilerleyen saatlerinde şenlik atmosferine kapılan oyuncunun her zamankinden biraz daha neşeli olduğu görüldü. Bu tür durumlar pek çok kişinin sosyal hayatında yaygın olmasına rağmen Cemre'nin tanınmış bir kişi olması nedeniyle spekülasyon konusu oldu. Eşinin zor durumda olduğunu öğrenen eşi ise müdahale etmekten çekinmedi. Önceliği her zaman Cemre'nin sağlığı olmuştur. Çifte yakın bir arkadaş, onun iyi olduğundan ve eve güvenli bir şekilde döndüğünden emin olmak istediğini söyledi. Bu jest, birbirlerine olan bağlılığı ve ilgiyi yansıtıyor. Pek çok hayran bunu, ilişkilerinin olumlu bir yönü olarak görüyor. Olay aynı zamanda gece hayatı ve ünlülerin karşılaştığı baskılar hakkında da tartışmalara yol açtı. Sanatçılar sıklıkla yoğun inceleme altındadır ve bu da stresli durumlara ve dürtüsel kararlara yol açabilir. Ancak Cemre, tanınmış bir figür olmasına rağmen hala insan olduğunu ve herkes gibi eğlenceli bir gecenin tadını çıkarabileceğini kanıtladı. Kocasının kendisini alması üzerine Cemre, sosyal medyadan bir açıklama yaparak kendisine olan minnettarlığını ifade etti. Her zaman yanımda olduğun ve benimle ilgilendiğin için aşkıma teşekkür ederim. Duygusal bir mesajla şöyle yazdı. Hepimiz hata yaparız ama en önemli şey onlardan ders çıkarmaktır. Bu yanıt yalnızca olgunluğunuzu göstermekle kalmaz. Aynı zamanda bir ilişkide iletişim ve desteğin öneminin de altını çizer. Cemre hayranları duruma büyük bir destekle karşılık verdi.